KARS'TA pikniğe giden bir aile karşılarında ayı görünce ne yapacağını şaşırdı. Ayı ise hiç istifini bozmadı. Karnını doyurdu, tur attı, sonra ormana geri döndü.
Şimdi gitmiyordu herhalde oradan.
Ha, gitmiyor baksana.
Biz biraz yukarı çıkıp bunlara seslendik. Dedi ki ayı geliyor, çocukları falan alın orada.
Biz haber vermesek direkt bunların içine dalıyordu.
Davetsiz misafir piknik sofrasına göz dikti. Karşılarında boz ayıyı gören aile fertleri nereye kaçacağını şaşırdı.
Çocuklar gelmiş buraya.
Evet.
Aldım işte eşyalar falan gelmiş.
Kars Sarıkamış'ta bir aile piknik yapmak için millet bahçesine gitti. Sofra kurulduğu sıra yemeğe geldi ama o yemek boğazlarına dizildi.
O karşıda oturuyordu.
Evet.
Geldi yanımızdan gitti. Biz ne kadar seslendik falan. Bize döndü bir baktı. Biz daha doğrusu çekindik.
Gören kaçtı. Sofra boz ayıya kaldı.
Çıktı buraya geldi. Bunlar tabii kapıştılar o tarafa doğru.
Yürekleri ağza getiren boz ayı karnını doyurduktan sonra bir de bahçe turu attı.
Şu anda oturmuş bizi izliyor. Biz onu izliyoruz, o da bizi izliyor.
Tamam, dereden çıktı.
Baksana bizi izliyor.
Sevimli ayı bir süre sonra sıkılıp ormana geri döndü.